Aslında şuradan başlamak gerekiyor. Sayın Kılıçdaroğlu Muharrem İnce'yi, Sayın İnce'yi Cumhurbaşkanlığı adaylığına gösterdiğinde bugünlerin yaklaştığını ya da bugünlerin yaşanacağını tartışıyorduk, analiz ediyorduk. Yani bu kaçınılmaz bir sondu. Çünkü Sayın İnce CHP içerisinde sıradan bir milletvekili olarak Cumhurbaşkanı adayı olmadı. Daha önceden Sayın Kılıçdaroğlu'yla birkaç kez karşı karşıya gelen CHP Genel Başkanlığı için yarışan bir siyasi aktördü. Dolayısıyla da özellikle Cumhurbaşkanlığı adaylığının belirlenmesi sürecinde, yani CHP'de ya da çatı adayı arayışında Sayın Kılıçdaroğlu'yla Sayın İnce'nin zaten biz karşı karşıya geldiğini Ankara kulislerinden biliyoruz. Dolayısıyla da hep seçimlerden önce şunu tartışıyorduk. Sayın İnce'nin oyları Cumhuriyet Halk Partisi'nin üzerine çıkması durumunda Sayın İnce bu süreci başlatacaktır. Nasıl sonuçlandı? Evet, %30 oy aldı, partisinden bir 8 puan fazla oy aldı ve hemen o gece zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir kurultay sürecinin yaşanacağı ya da başkanlık yarışının yaşanacağı belliydi. Şunu biliyoruz, bundan önceki bütün Cumhuriyet Halk Partisi süreçte, yani seçim süreçlerinde, seçimlerin ardından zaten böyle bir şey olmasa bile Cumhuriyet Halk Partisi'nde kongre süreçleri tartışılırdı, genel başkanlık süreçleri tartışılırdı. Kaldı ki burada Sayın İnce'nin yani haklı bir gerekçesi var, partisinden daha fazla bir oy almış. Şimdi son durum ne? Son durum şu, Sayın Kılıçdaroğlu ile Sayın İnce dün bir yemekte buluşuyorlar ve Sayın İnce yemekte bu buluşmada genel başkanlığı aslında bırakması için bir anlamda adına nasıl diyeceğiz ama tavsiye mi ya da bir beklentisinin olduğunu net olarak ortaya koyuyor ve bunu da kendisi kamuoyuna açıklıyor.
Veya ikaz.
Dolayısıyla burada aslında beklentisi net. Sayın İnce şunu söylüyor. Diyor ki Sayın Genel Başkan beni Cumhurbaşkanlığı adaylığına gösterdi. Dolayısıyla ben onun karşısına bir kurultay sürecinde, yani kurultay çağrısı yapmam bu nezaketsizlik olur. Ama hemen arkasından şunu ekliyor. Genel başkanlığı bırakmadığı zaman da teşkilat bu süreci yönetecektir ve yani her ihtimalde ister Sayın Kılıçdaroğlu kendi koltuğunu bıraksın, ister bırakmasın, her ihtimalde bir kurultay sürecini zorlayacağını söylüyor. Bunu anlıyoruz. Özellikle hemen Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ardından hepimiz takip ettik. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde bu tartışmalar yaşanacağı için eski CHP'nin önemli duayenleri genel merkeze geldi. Hem genel başkanla görüştü.
Murat Karayalçın, Altan Öymen.
Evet, Sayın Öymen, Sayın Karayalçın geldiler.
Onun
Sadece onlar değildi, başka kişiler de vardı. Başka eski siyasetçiler de vardı ve aslında bir uzlaşma ya da bir geçiş sürecinin yönetilmesiyle ilgili bence bir müzakereler yaptılar. Mesela şunu konuştular benim duyabildiğim kadarıyla. İşte önümüzde bir Yerel yönetim seçimleri var. Dolayısıyla CHP'de bu kurultay süreçlerine enerjimizi harcarsak yerel seçimlere hazırlanamayız. Kamuoyunda sadece CHP içerisindeki iktidar mücadelesi ya da mikro iktidar mücadelesi tartışılır. Dolayısıyla da bunu bir şekilde yönetelim ya da uzlaştıralım gibi eski siyasetçilerin böyle bir her iki aktörle de müzakere ettiğini biliyoruz.
Ama başarısız oldu gözüküyorlar.
Belki önümüzde şöyle bir tartışma olabilir. Yerel seçimlerde Sayın İnce'ye herhangi bir büyük şehirden kazanabileceği bir büyük şehirden belediye başkanlığı önerilirse ben bunun zayıf ihtimal olduğunu düşünüyorum. Bu süreç biraz daha belki Cumhuriyet Halk Partisi açısından suhuletle yönetilebilir. Ama tüm bunların ötesinde artık bir kurultay tartışması bundan sonraki süreçte yaşanacaktır.
Haluk Bey,